Merhaba değerli arkadaşlar. BIST yüzün akşam kapanışı itibariyle genel durumunu paylaşmaya çalışalım. Yapısal analiz yapalım bakalım neler görünüyor. Trendleri de bu arada hepsini sildim. Bazı arkadaşlarımız trendleri neye göre çiziyorsun kısmı bir takım sorular oluyordu. Şimdi biz o trendleri tabii çalışanlarını diyelim, çalışmayanları bir anlamı yok. Zaten silmek gerekiyor çalışmayan trendleri. Yani bu anlamda bizim dikkatimizi çeken trendleri çizeceğiz ve karşımıza ne çıkar diye bakacağız. Trendleri çizmeden önce birkaç şey hatırlatalım. Hem de yapısal analizde ne gördüğümüzü söyleyelim. Şu kanalın bir ayı kanalı olduğunu ve ayı kanallarının aşağı doğru kırılacağını tam şurada söyledik ve biz bunu söyleyince birçok da eleştiri aldık. Niye böyle diyorsun diye. Çünkü çok kişi pozitif senaryoyu hafızasına yerleştirmiş ve o doğrultuda hareket etmeyi düşünmüştü. Ancak biz dediğim gibi çekinmeden gördüğümüzü söylemek ve gerektiğinde sizleri uyarma ihtiyacında, yani uyarmak durumunda kaldık ki çok da geç zaman geçmeden öncelikle şuradaki kama, bakın kama şu trendde kadar kırıldı. Ondan sonraki süreçte ise bir omuz baş omuz hareketine benzer bir hareketle aşağı doğru bir yöneliş oldu. Hatırlarsanız şu trendin kırılımında, hatta ben daha çok şuralarda buna benzer bir senaryoyla karşılaşabileceğimizi, işte bin yüz ellilere kadar götürecek bir atakla karşılaşma ihtimalinin olduğunu söylemiştik. Şimdi bunu bu ayı kanalı neye göre söyledik ve bu kanalın çoğunlukla aşağı doğru kırılacağını niye belirttik onu belirtelim. Yani biz yapısal analiz yapıyoruz. Yapısal analizde yani hiçbir indikatör, hiçbir ortalama bize bunu vermiyor. Fakat bu yapıyı gördüğümüz an, bu yapıdan ne zaman emin olduk derseniz, şu üst direnç kırılmadığı sürece, şu iki tepeyle yetmiyor. Üçüncü tepe kırılmayınca burayı zorlamış ve kıramamıştı. Kıramayınca kanal kendini teyit etti ve ayı kanalı olduğunu böylece size bildirmiş olduk. Ve ayı kanallarının nasıl çalıştığını da görmüş oldunuz. Ama bu burada bitmeyebilirdi. Onu da bilgi olarak vereyim. Bu kanal çok uzun süre gidebilirdi ki ben bunun detaylarını yapısal analiz ile teknik analiz eğitimi kursunda anlatacağım. Bugün orada vereceğim derste. Yani Udemy'de hazırlamış olduğum yapısal analize dayalı teknik analizi ve yapıların bize nasıl temkinli olmamız gerektiği, hangi fiyat hareketleriyle gelecekte karşılaşacağımız ya da yönlerin ne şekilde olacağıyla ilgili verdiği ipuçlarını orada paylaşmaya çalışacağım. Şimdi yapısal analiz Yanıldığından değil. Yani ben zaman zaman yanılıyorum biliyorsunuz. E, ama e, benim yanılmam yapısal analizin yanlışlığından kaynaklanmaz. Benim yorumumdaki yanlışlıktan kaynaklanır ki S and P'de biz üç bin üç yüzün ana destek olduğunu düşünmüştük. Ama aslında ana destek üç bin iki yüzmüş. üç bin üç yüz Fibonacci'nin yüzde ellisine denk geliyordu. Tabii biz Fibonacci'ye bakmıyoruz. üç bin iki yüz ise altmış bire denk geliyor. Yani ellide durmayınca altmış birden muhakkak dönerdi zaten. Dönmesi gerekirdi daha doğrusu ki üç bin iki yüzden de S and P döndü. Buradaki yanılma dediğim gibi bizden kaynaklanıyor. Yoksa yapısal analizin verdiğinden değil, bizim yanlış okumamızdan kaynaklanıyor ki ben de zaman zaman söylüyorum, yüzde yüz bilme durumum yok ama yüzde seksen, bunu ben videoları çektiğimden beri belirtiyorum. Kimi zaman bu yüzde doksana geliyor. Yani her beş analizden birin veya on analizden biri yanlış oluyor arkadaşlar. Beklentimiz çıkmıyor. Bizim beklediğimiz şey, ama bu bile yüzde seksen başarı bile çok çok önemli diye söyledik. Ki S and P'deki dönüş yerini kestiremedik ama bu hattın kırılacağını size bildirdik gün önceden ve pazar günü de örneğiyle nasıl kırılınca hareket edeceğini gösterdik ki bunu biz gösterdiğimizden değil, dediğim gibi yapıdan kaynaklanıyor. Yapısal analizin mantığından kaynaklanıyor. Aynı şekilde ons altında da yapısal analiz bağlamında ons altının aşağı doğru yöneleceğini, o kadar piyasanın duayenlerinin zirve görüleceğiyle alakalı yorumlarına rağmen ve aramızda birçok kişinin bizi eleştirmesine rağmen biz yapısal analizin verdiği rotadan çıkmadık ve gerçekte gördüklerimizi söyledik ki burada da yine yanılmamış olduk. Onu belirtelim. Şimdi ne görüyoruzu konuşacağız. Ondan sonra da detay bir takım şeyleri anlatmaya çalışacağız. Öncelikle şunu söyleyelim. Bakın yine yapısal analizle söyleyeceğim ama bu bakın şu hat, şu hat burada bir ortalama var. Bunun üstüne atması gerekir hızlı bir şekilde yarından itibaren. Eğer atamazsa, bakın eğer atamazsa kızmayın gene. Öyle söyleyeyim. Bir risk vardı o yüzden. Şöyle bir hat var. Ben atacağını tahmin ediyorum da yine de size söyleyeyim. Yani şu ortalamanın üstüne çıkıp çıkamazsa bu hat sat yapısıdır ve minimum burası kadar aşağıya gelir arkadaşlar. Bu hat aynen bu şekilde çalışır. Şöyle. Ben gene gördüğümü söyleyeyim. Siz bana sonra demeyin al dediniz, al yapısı dediniz, öğlen şimdi niye sat yapısı diyorsunuz. Ben yükseleceğini tahmin ediyorum. Size sadece bilgi vermek için bunu söyledim. Onu söyleyeyim de benim tahminim başka. Ama bu yapı, bakın bu yapı kötü bir yapı. Doğru mu? Bu yapı nasıl bozulur?
Size bilgi olsun diye söyleyeceğim. Yani yarın yanınızda biz olmayacağız. Sonuçta piyasayı izlerken piyasanın ne zaman al ne zaman sat olduğunu görmüş olacaksınız. Piyasa şuraya geldiği an bu yapı bozulur ve pozitife döner. Ondan sonra süper trendi kırar ve yukarı doğru yönelir arkadaşlar. Beklentimiz bu. Ama şu bir aksilik oldu. S and P'de sert satışlar geldi. Yurt dışında sert satışlar geldi. Veya bizim piyasamızda olumsuz bir şeyler oldu. Neyse. Neticede ortalamayı kıramadı ve aşağı döndü. Aşağı döndüğü an o zaman yapının ne şekil alacağını göreceğiz. Bu yapı bu şekilde durup böyle de dönebilir ki böyle bir durumda ben onu beklemem. Eğer kırılacak olursa yeni bir trend oluşur. Peki trend çizmeden ne demek istediğimiz çok anlaşılmayabilir. Birkaç tane trend atmamız lazım. Öyle görünüyor. Şöyle yapalım. Trend atmıyor. Evet, maalesef. Maalesef trend çizgilerimiz çalışmadı. Peki onu ben artık video çekiminden, analizden sonra çalıştırırız programı. Daha detay bakarız. İnternet bağlantımızı kestiğimiz için videoda bizi rahatsız etmesinler diye trendlerde çalışmadı, artık elimizden şimdilik atalım. Daha sonra ben müsait bir zamanda trendleri çizeriz. Şuna benzer bir trend var önümüzde arkadaşlar. Tam doğru olmasa da açısal olarak ben şöyle çizeyim bunu. Bakın şu şöyle bir yapı var. Bu yapının çalışacağını umuyorum. İşte o zaman arkadaşlar bu yapı çalışırsa bakın şuna benzer bir yapı ile karşılaşıp bir şekilde bin yüz on beşe götürecek olan helezon yapı diye tabir edilecek bir yapı, buna benzer bir yapıyla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Şimdi yani bu tabii daha henüz oluşmuş bir yapı değil. Yani bu yapı henüz oluşmadı. Sadece ben ilk sinyali acaba olur mu diyorum. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Eğer ki bu olacak olursa, şu süper trendin üstüne atacak olursa bin yüz on beş bizim hedefimiz. İlk tabii direnç noktaları bin yüz beş noktası süper trendin olduğu nokta. Oraya vurup oradan bir geri çekilme. Sonra bin yüz yirmi noktası, ondan sonraki seviyede de bin yüz elli noktasına kadar gidecek olan bir hatla karşılaşabiliriz. Peki bunun olabilmesi için ne gerekir derseniz yurt dışında pozitif hava gerekir. Yurt dışına gelebilecek olumlu hava bizi de eser. Ki yurt dışında da ben bundan sonraki süreçte üç bin üç yüzün altında kalmış olsa da üç bin iki yüzden artık döneceğini, çünkü parçalı bir düşüş olacağını tahmin ediyorum orada. Ve bir şekilde piyasanın yıkılmayacağını ve üç bin altı yüzlere götürecek olan bir ata beraberinde geleceğini tahmin ediyorum. Ama ondan sonra tekrar ben orada ikinci bir daha sert bir satış bekliyorum. Bakalım ne olacak. Tabii orayı da yakından izliyoruz. Çünkü üç bin iki yüze bir kez daha inme durumu söz konusu olabilir.
Tepki hareketi orada devam ediyor. Saatliklerin üstüne atma çabası içerisinde S and P. Yani orası da tabii ki çok çok önemli. Şimdi bizdeki durum nedir diye söylesek arkadaşlar, bugün gün boyu dünkü düşüşü sindirme hareketiyle bir tepki hareketi yaptı. Saatliklerin üstünde kalma çabası içerisinde. Yani bakıldığında daha çok işte D A X'ın hareketlerine benziyor. S and P saatliklerin üstüne attı akşam saatlerinde. Ama orası tabii çok fazla düşmüştü. Biz onun kadar düşmedik. Saatliklerin üstüne attı. Biz henüz atmadık. Biz de yüksek ihtimalle yarın orada bir bozulma olmazsa pozitif senaryoyla yukarıya doğru atacağımızı düşünüyorum. Sonra biraz geri çekilip ondan sonra tekrar hareketlerine devam edecektir. Az önce çizdiğim trend çizgisine benzer bir hareketle karşılaşacağımızı umuyorum. Burası tabii şu kısma kadar giden hareketler onay özelliği taşıyacak. Ondan sonraki süreçte geri çekilip tekrar içeri girmesini bekliyoruz. Bir de dediğim gibi şöyle bir hat çizdim ben. Artık bundan sonra stop noktası yeni maliyetlenme anlamında stop noktası bin seksen beş noktası. Yani gördüğü dip seviyesinin altına gelmeyecek. Yükseldikçe de zaten bu stop noktasını yukarı doğru taşımak gerekiyor arkadaşlar. Ama en güvenli stop noktası artık bin seksen beş noktası. bin seksen beşin altında piyasada e, trade edenler için e, durulmaz diye belirtelim. Burada yapılması gereken şey şu: doğru tahtaları, uygun tahtaları alıp maliyetlenip e, belli bir direnç noktasına geldiği zaman şurası tehlikeli bir nokta olur. Düşenin olduğu bölüm. O maliyetlenmelerden e, çıkmak gerekebilir. Yani karlı olunduğunda tahta değişimi yapılabilir. E, geride kalmış olan e, tahtalara geçilebilir. Gene sizin izlediğiniz e, tahtalar açısından bakıldığında, yani e, değerini bulmuş olanlardan çıkılıp daha henüz değerini kazanamamış olan, hareketi başlamamış olan tahtalara yönelilebilir. Daha çünkü piyasa trend piyasasına geçmedi arkadaşlar. Hala yatay zikzak piyasadayız ve daha önümüzde zikzaklar için uzun yol var. Ben şimdi bunu söyleyince yine bazı arkadaşlar bu ne demek istediğimizi anlamıyorlar ama biz yine söylediğimizi arkasındayız. Neler olabileceğiyle alakalı beklentilerimiz var. Zamanı her ne kadar her zaman tutturamasak da neticede neyle karşılaşabileceğimizi tahmin edebiliyoruz. Yani bunu yapılar veriyor bize. Benim kendi kişisel e, tahminlerim değil, tamamen yapısal olarak e, bize ne söylüyorsa onu aktarmaya çalışıyoruz. E, piyasalar o orta ve uzun vadede pozitif olacak. O beklentim o. Benim kendi şahsi beklentim. Aynı zamanda şahsi beklentimin ötesinde orta ve uzun vadeli yapısal analiz yaptığımda da e, sizlere bunu hatırlatıyorum arkadaşlar. Yani ben e, haftalık bazda grafiklere baktığımda işte iki bin on sekiz iki bin yirmi arasındaki dalgalanmanın iki bin yirmi E, işte bu son düşüşten bu tarafa son zikzak hareketlerini işte son altı ay olduğunu düşünüyorum. altı aydan sonra da piyasaların pozitif olacağını düşünüyorum. Yani ara ara tabii ki zikzaklanma, zikzak hareketleri olacaktır. S and P'de de yıkıma benzer bir dalgalanma bekliyorum. Bitmedi o. o. Ama öncelikle bir tepe denemesi tekrar yapıp ondan sonra bu dediğim hareketleri yapacaktır ki bize de o dönemde bir sert dalgalanma gelecektir. Ama öncesinde biz de bir yükseliş potansiyeli var diye düşünüyorum. Hemen piyasayı yıkmayacaklardır. Ama tabii piyasayı izlemek lazım, yakından izlemek lazım. Bizim beklentimizin dışında hareket ettiği an fiyat yönlüdür esas yorumlar. Fiyat yönlü olmak durumundadır. Şimdi ben sabah video çekerken, analiz yaparken burada pozitif konuştum. Ki pozitif konuşmakta da haklıyım olduğum çıktı ortaya. Saatliğe kadar vurdu. Normalde ben saatliğin altında negatif olurum diye belirtmiştim. Ama piyasanın akmadığını gördük. Öğlen saatine kadar. Piyasa ki yurt dışına da tepki gelmişti zaten. Piyasa akmıyorsa biz de piyasa yönlü oluruz. Saatliğin altında olsa bile. yirmi bir E M A'nın altında olsa bile ki yarından itibaren saatliğin üstüne atma çabası içerisinde olacaktır. Benim özellikle üzerinde hassasiyetle durduğum saatlik yirmi bir E M A'nın üstünde piyasa kalırsa pozitif yorum yapmak gerekir. Aynı buradaki gibi pozitife doğru döner. Ama kalamazsa, şu yapı saatliğin altında kalırsa bu bir sat yapısıdır. O zaman işte dünkü seviyenin altına iniyor muyuz, inmiyor muyuz ona bakılır arkadaşlar. Ben ineceğimizi tahmin etmiyorum. Onu da söyleyeyim merak eden arkadaşlara. Ben piyasanın yukarı doğru döneceğini tahmin ediyorum. Ama mesele benim tahminim değil. Az önce söyledim. Piyasa dönerse, yani gündüz, gündüz izliyoruz. Siz de bakıyorsunuz vaktiniz oldukça. Şimdi beni bazı arkadaşlar şöyle değerlendiriyor. Akşam ben diyor ki, diyoruz ki mesela pozitif senaryo çalışır. Ertesi gün endeks kırılmış. Endeks kırıldıysa ben ekranı, ekranı izlediğimde benim analizim kalmaz ki orada. Yani ben onu, daha doğrusu şöyle, analizin ikinci bir boyutu şu, diyorsun ki stop olacaksın burada. Yani hoca böyle dedi veya e, diyerek e, yükseliş beklenmez orada. Niye? Çünkü stop noktası diyorsun. Bakın burada da aynı şeyi söylüyorum. Ben şimdi buranın üstüne çıkacağını düşünüyorum. Endeksin hareketini bir gün önceden tahmin etmeye çalışıyorum. Ama yapının şu anki haliyle negatif bir yapı olduğunu da belirtiyorum. Bakın tezat yok, gene anlatmaya çalışıyorum. Yapı bozuk. Peki yapı nasıl düzelir? Bu saatin üstüne attığı an düzelir. Yapı. Yani şöyle bakın arkadaşlar, size şöyle anlatayım. Bu da yapısal analiz dersi olsun. Bakın şöyle bir yapı var. Bu yapı olumsuz havalarda, tamam mı? Tam daha düzgün çizeyim, şöyle yapayım. Yapı aynen şöyle. Yani piyasa bozulduğunda bu yapı nasıl biliyor musunuz? Bu yapı böyle iner. Şu şekilde yani.
Peki bu yapıyı düzeltecek unsur nedir? Bu yapıyı düzeltecek unsur budur arkadaşlar. Bakın o yapı değişiverdi. Onu nereden anlarız? Yarın saatliğin üstünde kalırsa ve uzun bir çubuk, buradaki düşüş gibi uzun bir çubuk gelirse buradaki düşüşü sindirmiş olur. Yani yapıyı tamamen değiştirmiş olur. Şuradaki haliyle halinden kendini kurtarır. Tam tersi güzel bir hal alır. Yani bu dönüş U dediğimiz bir başka yapıya dönüşür. Mümkün mü? Mümkün. Ki bunu S and P bugün yaptı. Bugün S and P bunu yaptı. Bu dönüşü yaptı. Defalarca birkaç seferde zikzak yaptı aşağı doğru ama sonuçta dönüşü yaptı ve saatlerin üstüne attı. Şimdi yarın bakacağız. Akşam vadelilere bakacağız. Bakalım onlar üstte kalacaklar mı? Saatin üstüne çıkacaklar mı? Ve üstünde kalacak mı? Kalmayacak mı? Biz de de bunu göreceğiz. Yani şimdi ben bunu Udemy'de altı ay boyunca kurslarda anlatacağım. Yani kendi nelere dikkat edilir? Hangi yapı ne anlama gelir? Mesela zaman zaman görüyoruz. Şöyle yükselen yapı var. Çok kişi şöyle zannediyor. Yani bu tamam artık bu gidiyor piyasa. Halbuki bu, bu yapı, yapı sat yapısı. Şuraya kadar birkaç tepki verdikten sonra yapılması gereken şey burada pozisyondan çıkmak ya da tam tersi pozisyon almaktır. Ki yapı aynen bu şekilde kırılıyor aşağı doğru. Bunları işte Udemy'de açacağımız kursta, açtığımız kursta anlatacağım tek tek. Her hafta bir ders vererek uzun uzun. Orada teknik analiz, yapısal analize bağlı teknik analiz nasıl yapılır, nelere dikkat edilir, beklentiler neler olur diye ayrıntılı anlatacağız arkadaşlar. Anlatıyoruz, anlatmaya da devam ediyoruz. Trade'le ilgili de video çekiyorum. Ancak trade'de canlı trade etmeyi hedeflediğimden fırsatım olmadı. Onu da söyleyeyim. Yani bir trend piyasası göremedik. Trend piyasasında sıra. Trend piyasasını çekmek istiyorum. Ben de canlı anlatmak istiyorum trade'de. Yoksa sadece sözle, sözleriniz bilgiden ibaret oluyor. Yani olmadı tabii ki öyle yapacağız. Yani trend gelmezse, bir trend yakalayamazsak, hani adam gibi bir trend yakalayamazsak, bunlar çünkü bunlar trend değil malumunuz. Bunlar yatay piyasa. Şu da trend değil, bu da yatay piyasa. Bu sefer de işte artık sadece bilgi olarak trade kısmını anlatmış olacağız. Trend mesela şöyle bir ters mesela düşüşte şunun gibi diyelim. Şu düşüşte nasıl pozisyon alınır? Trade'de nelere dikkat edilir? Kurallar nelerdir? Veya işte teorik olarak yukarıya çıkışta nelere dikkat edilir kısmını anlatmış olacağız. Şöyle. Ben istiyorum ki hani ben trade ederken canlı canlı çekeyim ve bu ki yatay bantta çektiğim videolar var ama onları işte daha detay anlatmaya çalışalım. Yani göstererek trendde nelere dikkat edilir, ters düşerken nelere dikkat edilir. Ki ons altın üzerinde ben kısa yönlü pozisyonların e, trade videolarını çekmiştim. onar dakikalık, onar dakikalık işte. E, Günlük bir gün içerisinde yaptığım trade'i. Şimdi de artık bir long yönlü piyasa yakalayıp long yönlü e, trade etme videosu çekip bir de trend yakalarsak tabii ki trendde nasıl hareket edilir? Çünkü trend piyasası ile yatay piyasanın trade'leri birbirinden çok farklı. Hatta tam tersi farklı. Yani tamamen e, yöntem farklılığı var. Hareket farklılığı var. Onlara dikkat edeceğiz diyelim. Evet arkadaşlar, durum bu. Yarın dikkatlice e, piyasayı izlemeye devam ediyoruz. Evet, söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Bunu da hatırlatmış olayım. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.